Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün biraz sesim e, çatallı çıkabilir alerjinin verdiği etkiyle. Evet, bugün sizlerle İngilizce öğrenme sürecimde kullandığım bazı kaynakları paylaşacağım. Ve videonun en sonunda da yapay zeka bize bugün neler söylüyor, hangi kanalları, hangi uygulamaları, hangi siteleri kullanırsak İngilizcemizi geliştirebiliriz, onları e, öğreniyor olacağız. Evet, takipte kalın. Şimdilik sizinle e, yaklaşık altı yedi tane site paylaşacağım. Ben neleri kullandım İngilizcemi geliştirirken. Eğitim hayatım boyunca evet çeşitli kanallardan, okuldan İngilizce öğrendim. Ama sonrasında e, geliştirmeyi kendimize hiç bırakmadık. Tabii sıkıntılı zamanlar oldu. Speaking kısmına, özellikle konuşma kısmına geçerken. Ama sonradan şöyle bir düşüncem olmuştu. Yani özellikle ben e, dış ticarete başlarken baktım karşıma gelenlerin çoğu ikinci dili zaten İngilizce. Herkes konuşurken benim gibi tereddütler yaşıyor ya da aksan problemi yaşıyor. O zaman bariyerleri kırınca çok rahatlıkla konuşmaya başladım. Tabii bir arkadaşım da var. Onun desteklerini e, şimdi ismini burada vermek istemiyorum ama onun da destekleri çok oldu meslek hayatım zamanında. E, öylelikle gelişmemizi, e, İngilizcemizi geliştirdik. Evet, şimdi hemen e, videoya geçelim. Evet, birincisi şu an ekranda gördüğünüz Learning English V O A News diye, yani Voice of America'nın e, İngilizce öğrenme web sitesi. Aa, nedir bu? <clears throat> Bakın hemen siteyi burada görebilirsiniz. Aşağıda videonun e, altına da bu linkleri koyuyor olacağım. Aa, bir tanesi buydu. Özellikle bunun e, uygulaması ya da cep telefonu uygulamalarını indirirseniz podcastleri var. Podcastlerini çok güzel dinleyebiliyorsunuz her hafta. Ee, hem listening yapabiliyorsunuz, e, hem dinlerken kelimelerin pronunciation'ı, e, söylenmesini öğrenebiliyorsunuz. Çok faydası oluyor. Öncelikli olarak bu siteyi tavsiye edeceğim sizlere. Bunu muhakkak e, inceleyin ve araştırın. Bakın şöyle Test Your English. Önce İngilizce seviyenizi belirleyebilirsiniz. Sonra eğer hangi seviyedeyseniz, yani biliyorsanız daha önceki herhangi bir İngilizce kursundan seviyenizi, e, ona göre de buradan direkt başlayabilirsiniz. Zaman kaybetmeden intermediate olabilir, advanced olabilir. Ee, sonrasında diğer bir sitemiz e, Learning English British Council. Yine İngiliz hükümetinin sanırım desteklediği, fonladığı bir site bu. E, British Council. E, ayrıca böyle sponsorlukları da oluyor. Sizi İngiltere'ye davet edebiliyorlar. E, bazen essay yazıyorsunuz. Ben de öyle bir başvurum olmuştu üniversite zamanında. E, ama seçilmemiştim tabii. E, size verdikleri bir konularla ilgili essay yazıyorsunuz. O essayle e, seçilirseniz sizi orada bir haftalık İngilizce kursuna davet ediyorlar. Uçak biletleri, konaklama vesaire bütün her şey dahil. E, bu tarz haberler kısmında bunları takip edebilirsiniz. E, tabii British English öğrenirken e, eğer Amerika'da İngilizcenizi kullanacaksınız, bazı şeyleri farklı öğreniyor olacaksınız. Ona da dikkat ediyor olmanız gerekiyor. Bakın burada online kursları eklemişler artık onlarda. İşte I E L T S Pre- Preparation, Personal Tutoring, değişik e, kanallar da var. E, sürekli kendilerini güncelliyorlar. Bu siteyi de muhakkak tavsiye ederim. E, bunda da <clears throat> kendinize çok şey katabilirsiniz. Evet, biz bir başka site Rosetta Stone. Bu da e, enteresan bir şekilde neredeyse yirmi yıl oldu ben siteyi bileli. E, çok güzel içerikleri var. E, bakın burada da yüzde elli indirim size sunmuş. E, bunun da üniversitedeyken bazı e, uygulamalarını, bazı şeylerini kullanmıştım. Çok faydası oluyor gramerinizi vesaire geliştirirken de. Ama burada nasıl paketler var? İşte en az üç aylık on dört dolarlık, pardon, her ay on dört dolar ödüyorsunuz.
Ama e, aklınızda olsun, bu siteyi bilin. E, ücretsiz içeriklerini kullanabilirsiniz. Çeşitli platformlar üzerinden de bazen indirimler olabiliyor ya da okullar için indirim olabiliyor. Onları da takipte olursunuz. Yani ne zaman bütçeniz uyarsa burada da bir üç aylık üyelik yaparsınız gerekirse. Ona göre kendinizi burada zorlarsınız. Bir başka site Dualingo. Yani bugüne kadar Duolingo'yu muhakkak herkes biliyordur. Bir şekilde duymuştur arkadaşlarından falan. Gerçekten çok güzel e, uygulaması var. Biliyorsunuz şu karakteriyle de inanılmaz e, şey kazdılar, yani reklam. E, neden ona bir marka oluşturdular Duolingo'nun bu karakteriyle. Hemen cep telefonunuzu uygulamasını indiriyorsunuz. Ücretsiz belli bir seviyeye kadar, hemen şuradan bir bakalım mesela paketler. Bakın ne diyor? iki haftaya kadar ücretsiz dinleye, e, uygulayabilirsiniz diyor. Ondan sonra ihtiyacınıza göre e, paketler alabilirsiniz. Sertifika veriyor size İngilizce testinize göre. Duolingo for Schools. Bir de burada inanılmaz bir dil çeşitliliği var. Yani sadece İngilizce diye düşünmeyin. Ee, mesela şu ana sayfasına gidersek. <clears throat> Bakın buradaki çoğu bunlar sitenin dilleri ama şu aşağıdaki dillerde de size eğitimler sunuyor. İşte Danimarkaca, Portekizce, İtalyanca, Almanca, Fransızca, İspanyolca, İngilizce, bakalım Japonca, Arapça, Çek, Welsh, Danish, Grek, Esperanto, Esperanto neyse bilmiyorum yani hangi dilse. Fin, Fince, evet, sonra ne var? İrlandaca varmış, Scottish, Yahudi dili var, İbranice var, Hindi, Hintçe, Haitian. İnanılmaz, şuraya bakın. Daha hala devam ediyor. Ne kadar çok fazla dil seçeneği var. Evet. Bu da paylaşacağım sitelerden bir tanesiydi. Bir başka site konuşarak öğren nokta com, nokta com. Bunu da gerçekten ben çok sevmiştim. Ee, tabii saat farkından dolayı Amerikalı uzmanlarla falan Türkiye'deyken bunu kullanmıştım. Türkiye'de saat sabah altıya yediye denk geliyordu. Ama hocalar size nasıl çalışıyor program? Yani size bir panel açıyorlar burada. O panelden seviyenize göre, dil seviyenize göre ilk başta bir sınav yapıyorlar. Ee, o seviyenize göre de e, kurslar çıkıyor. Ee, hatta şurada mesela bakın ne kadar çeşitlendirmişler. Kariyer programı, günlük iş hayatı programı, iş toplantı programı. İngilizce ne için öğrenecekseniz ona göre burada şey seçip öyle ilerleyebilirsiniz. Ee, size P D F'ler veriyorlar, işte kitapçıklar. O kitapçıklardaki konuları çalışıp hocanızın bir sonraki dersine katılıyorsunuz. Hoca size onlarla ilgili sorular soruyor. Ayrıca sizin sesinizi kayda alıyorlar. Sonra hoca o kayıtla ilgili size yorumlar yapıyor. Diyor ki İngilizce konuşurken şu gramerleri kullandın. Şunu kullanmaman lazım. Şu suffixleri, şu ekleri falan kullandın, kullanmadın. Yani ben tavsiye ederim bunu da. Aşağıda linkini paylaşıyor olacağım. Bir başka site Cambridge Line. Bakın burada hatta Sem Hoca'yı görüyorsunuz. Sem Hoca da çok başarılı birisi. Fransızca, İngilizce kurslar veriyor. Kendisi ana dili Farsça. Ama ne de dil için yaratılmış gibi sanki kendisi. Gerçekten birçok dilde. Ben kendisiyle İngilizce çalışmıştım. Burada sadece conversation'a katılmıştım. Yani konuşma kulübüne.
belli bir süre yaklaşık yirmi tane falan ders almıştım. O da güzelce bazı konular seçip o konular üzerinden konuşuyorduk. Hala muhabbetimiz devam ediyor. Güzel bir arkadaşlık kurduk kendisiyle de. Öyle de bir artısı oldu. Ama siz de buradan bakın mutlaka. İşte neden bizi bir inceleyin. Burada çok platform var ama dediğim gibi bunları da işte kıyaslayacaksınız. Bunlar benim kullandıklarım. Artık sizin için de iyi gelirse kullanmaya başlarsınız. Evet, bir başkası bugün muhakkak birçok YouTuber'ın paylaştığı Cambly. Cambly'de ben ücretsiz şeyini denedim, kullandım. Daha önce ücretli programlara katılmadım. <clears throat> Ama e, bu da çok güzel bir imkan size sunulan. Hocalar daha fazla geniş olduğu için, daha fazla hoca seçeneği olduğu için de e, ne denir ona? Yani çeşitli işte İngilizcesi ana dili olanlarla konuşabiliyorsunuz. İngilizcesi ikinci dili olanlarla konuşabiliyorsunuz. Zaman dünyanın çeşitli yerlerinden hocalar olduğu için e, iyi, iyi bir zamanda denk getirebiliyorsunuz. Yani kendi mevcut zamanınıza göre. Mesela bakın burada hocalardan bahsediyor. İşte kimler varsa hocaları seçiyorsunuz siz. Hangi hocayla çalışmak istediğinizi. Paketlere göre değişiyor tabii bunlar. E, ana dili hocayla çalışmak isterseniz e, ücreti ona göre değişiyor. Ana dili, ikinci dili İngilizce olanlar varsa ona göre değişiyor. E, Learn Progress diye devam ediyor. Bakın buraları muhakkak girin, kurcalayın. E, sizin işte gelişiminizle ilgili. Aa, mesela işte take a private lesson, learn in small groups, gruplara katılabiliyorsunuz. Free dersler varmış mesela. Bunları buradan e, araştırabilirsiniz. E, öğrenci arkadaşlar için özellikle iyi olabilir. Yani ilk başta ücretsiz içerikleri tüketip ondan sonra biraz biraz para kazandıkça ek işlerden falan buralarda muhakkak kullanmaya başlarsınız. Bir başkası, evet, sona geliyoruz. üç tane yapay zekaya aynı şeyi sordum. Aynı prompta girdim. Dedim ki günümüzde bir tanesi Chat G P T, bir tanesi Grok, bir tanesi Gemini. <clears throat> Dedim ki günümüzde İngilizcemi hangi kaynak site ve uygulama ile en hızlı şekilde geliştirebilirim diye sordum. Bakalım Chat G P T ne demiş? Chat G P T diyor ki konuşma ve speaking için Cambly, Tandem, Hello Talk, Speaky diye uygulamaları. Dinleme geliştirme için B B C Learning English, T E D Talks. Bakın ne kadar çok farklı şeyler gösterdi. Benimkinin dışında da E S L podcastler varmış, LingQ varmış, Quizlet varmış, Memrise, kelime ve dil bilgisi için Anki, Grammarly, okuma ve yazma geliştirme için News in Levels, The Guardian sanırım gazetenin İngilizce gazete okumak için ideal demiş okuma yazmaya. Evet. Lang- Language sekiz diye bir şey varmış. Lang sekiz. Ana dil konuşanlardan yazılarınız hakkında geri bildirim alabilirsiniz. Genel dil öğrenme, eğlenceli ve oyunlaştırılmış İngilizce dersleri, tüm becerileri kapsayan dersleri sunuyor. Evet, bu şu Rosetta Stone. Evet, bakın Duolingo'yu ben de söylemiştim. Genel dil öğrenme. B B C Learning English aynı şekilde British Council'ın da B B C Learning English British Council'dan farklı diye biliyorum. Ona da bir bakalım. Onu atladım ben. Onu da kullanmıştım yani. Rosetta Stones. Bir bakalım e, Grok ne demiş bize. Hop. Grok'a da sormuştuk ama Grok'a tekrar soralım da bu arada bize cevap versin.
Gemini'nin cevaplarına bakalım. Gemini demiş ki Duolingo, Babbel, Memrise, HelloTalk, Cambly. Evet, yeni şeyler geldi. Bakın sitelerde Voice of America'yı söylemiş, British Council'ı söylemiş. Aa evet, Coursera'da son beş yılın sanırım en iyi platformlardan bir tanesi. Yine YouTube kanalında eğitimlerle ilgili bahsettiğim videoda görebilirsiniz. Coursera'yı tanıyabilirsiniz. Coursera'da birçok ücretsiz içerik eğitim alabileceğiniz, ücretli de eğitim alabileceğiniz bir platform. Udemy gibi. Evet, YouTube zaten İngilizce öğrenmenin artık e, nasıl diyeyim, nirvanası <laughs> olabilir yani. YouTube'da inanılmaz YouTuber'lar var bu işle ilgili. Instagram'da hakeza öyle. Kısa dikey videoları seviyorsanız Instagram'daki e, influencer'ları da takip edebilirsiniz. Evet, diğer kaynaklar İngilizce kitaplar, dergiler, İngilizce filmler ve diziler demiş. İngilizce müzikler demiş, İngilizce podcastler, İngilizce konuşma kulüpleri, düzenli pratik yap. Ee, bunun için her gün az okuyor, İngilizce çalışmaya ayır. Evet, ipuçları vermiş bize yani. Farklı kaynaklar kullan, konuşmaktan çekinme. Bakın, konuşmaktan çekinmeyin. Gerçekten yani maalesef bizim e, Türkiye'de eğitim alan gençler e, konuşmaktan çekindikleri için sadece gramerle kalıyorlar. Ama herkes sonuçta ikinci dil İngilizce ama e, kıra kıra doğrusunu yapa yapa öğrenin. E, bir şekilde bu iş çözülüyor. İlgi alanlarına odaklanın. Hedefler belirleyin. Küçük küçük hedefler muhakkak her zaman olsun. Bakalım Cem, Grok'a geri dönelim. Grok bize neler söylemiş. Site örneği olarak B B C Learning'i demiş o da. <coughs> Pardon. Duolingo'yu demiş. Grammarly Blog demiş. Coursera, LingQ. Bakın her aramada farklı bir şeyler de kattık. Uygulamalar Duolingo, Memrise, HelloTalk, B B C Learning English, bu şu hızlı gelişim için ipuçları diye de bahsetmiş. Evet, bu da ipucu vermiş bizlere. Günlük rutin yirmi otuz dakika ayırmazsan olmuyor bu işler. Konuşma pratiği, HelloTalk diye bu uygulamalarla haftada iki üç kez İngilizce konuşmaya çalış. Medya tüketimi, İngilizce dizi film izle, kelimeleri. Evet, altyazılı İngilizce film izlemek gerçekten faydası oluyor. Kalıpları öğrenebiliyorsunuz. E tabi onların arasında dalıp da e, manasından uzaklaşmamak gerekiyor. Yani filmlere dalıp da İngilizce öğrenmeyi unutmamak gerekiyor. O da bazen öğrencilerin yaptığı hatalar oluyor. Benim bugünlük anlatacaklarım bu kadar. E, ChatGPT'ye baktık, Gemini'ye baktık, e, Gemini'ye baktık. Evet, bakalım e, bunlardan kimler istifade edecek? Lütfen yorumlarda siz de kullandığınız şeyleri paylaşın. E, siteleri ya da kaynakları. Böyle buradan bir şey çıkarmış olalım ortaya. E, İngilizcesi için faydası olan herkese. Evet, benim böyle bu tarz içeriklerimi takip etmeye devam etmek isterseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hepinize sevgiler. Görüşmek üzere.